Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün de gayet kolay, basit olan bir model yine anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ben lif ipiyle biraz ördüm. Şöyle bluz yapabilirsiniz, şal, yelek, hırka, hepsini, atkı, hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı da gayet basit. Şöyle Alize Süperlana tığ, bunu kullanacağım arkadaşlar yapımında. Hemen yapımına da geçmek istiyorum. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Yelek, şal, hırka ne örecekseniz arkadaşlar şöyle biraz zincir çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen başlıyorum. Fazla yine sıkılaştırmadan arkadaşlar. Şöyle iki numara tığ kullanıyorum. Şöyle biraz zincir çekiyorum. Evet, biraz zincir çektim arkadaşlar ve şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, dört zincir atlayıp beşinci zincirin içine şöyle baştan dört zinciri atladım. beşinci zincirin içine sık iğne ile bağladım. Ve şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir hemen yanından bakın bir, iki zincir atlıyorum. üçüncü zincirin içine yine sık iğne ile bağlıyorum. iki zincir atlıyorum. dört zincir çekip iki zincir atlıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirin içine batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki zincir atlıyorum. Üçüncü zincire batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincire batıyorum. Şöyle ikisini birlikte alayım. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. Çekiyorum pardon arkadaşlar. iki zincir atlıyorum ve üçüncü zincirin içine sık iğne ile bağlıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gidiyorum. Başta ne yaptım? dört zincir çektim, iki zincir atladım, üçüncü zincire sık iğne ile bağladım. Hemen yanına üç zincir çektim, üç zincir atladım, dördüncü zincire tekrar aynı şekilde birbirini tekrar ediyor. Yine dört zincir, iki zincir atlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yalnız burada bitirirken arkadaşlar üç zincir çekip üç zincir atladım. Bakın sonuncu örneğimde dört zincir çekip iki zincir atladım. dört zincir çekerek yani sıra sonuna gelmiş oldum. Ve sık iğne ile bağlamıştım. Benim de arkadaşlar çekmiş olduğum zincir tam geldi, artmadı.
Eksik de gelmemiş oldu. Bir zincir çekiyorum şimdi. Hemen bir zincir atlıyorum. Şu zaten sonda bir zincirim kalıyor. Onun içine sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Şu bir zincir çekmiştim arkadaşlar. Hemen alta bakın. Şöyle hemen araya batıyorum. Bir zincir çekerek sık iğnemi yine yaptım. Şimdi arkadaşlar hiç zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi alıyorum. Bakın dört zincir çekerek bitirmiştim. Çekmiş olduğumuz dört zincirin içine ikili trabzan yapıyorum. dokuz tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, iki seferde çekerek dokuz tane trabzanla e, zincirimizin, yuvamızın içini doldurdum. Hemen yana geliyorum. Burada da üç zincir çekmiştim. üç zincir atlamıştım. Boşluğa batarak arkadaşlar sık iğne ile buraya bağlıyorum. Hiç zincir çekmeden bağladım. Tekrar hiç zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi alıyorum. Hemen yana yine dört zincir, zincir çekmiş olduğum yuvaya geliyorum. Yine dokuz tane ikili trabzanla yuvamın içini dolduruyorum. Evet, yine dört tane zincir çekmiş olduğum yuvaya arkadaşlar dokuz tane ikili trabzanla doldurduğum, hiç zincir çekmeden hemen yanına bakın şöyle sık iğne ile bağlıyorum ve tekrar burada üç zincir vardı. Hemen yanında dört zincir vardı arkadaşlar ve yine aynı şekilde ikili trabzanlarla doldurarak bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gidiyorum. dört tane çekmiş olduğum zincirin içine dokuz trabzan, hemen yanına üç zincirin içine de bağlıyorum. Şöyle tam görünmedi zannediyorum arkadaşlar. Ve tekrar her yani dört tane zincirin içine dokuz tane trabzan yaparak üçlü zincirin içine de bağlayarak devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Evet.
Son yuvamı da doldurdum dokuz tane trabzanımla. Şimdi arkadaşlar burada dört zincir atlayıp başlangıçta beşinci zincire batmıştım. Hemen oraya boşluğa batıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş, altı zincir çekiyorum arkadaşlar. Döndüm. bir, iki, üçüncü bakın bir, iki, üçüncü trabzana, trabzanın tam tepesine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç trabzanı atlayıp dördüncü trabzanın tepesine tekrar sık iğne yapıyorum. Sadece arkadaşlar kenardan dönerken altı zincirle dönüyorum. Sonra şöyle örneğimizin başına üç zincir, hemen yana gelirken bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine sık iğne ile yine bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tepelerde üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç trabzan atlayıp dördüncü trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekip yine bir, iki, üç, dördüncü trabzana batıyorum. Pardon, üçüncü trabzana batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç trabzan atlayıp dördüncü trabzana batıyorum tepelerde arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. Evet arkadaşlar, tepelerde bakın bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. Sonra üç zincir çekip üç trabzan atlayıp dördüncü trabzana batıyorum tam tepede. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç zincir çektim. dördüncü trabzana battım. Burada bir iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şu kenar kısmı vardı arkadaşlar. Hani bir zincir çekip de batmıştım. Onun yine tam tepesine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Evet, hemen geriye dönüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Ve şu boşluğa ikili trabzan yapıyorum. dört tane, iki, üç ve dört oldu. Zincirimizle birlikte toplam beş tane trabzan oldu arkadaşlar. Ve şimdi hiç zincir çekmeden şu tam tepesine şöyle sabitliyorum. Şöyle bağladım. Yine hiç zincir çekmeden hemen şu ortaya geliyorum. Ve yine dokuz tane ikili trabzan yapıyorum buraya.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Model çok basit arkadaşlar. Bakın yine bakın kenarda bir sırada bir alt sırası tam gelecek şekilde oluyor modelimizde arkadaşlar. Bir üst sırada ise bakın yarım kaldı. Kenarlarının düz olması için bu şekilde gelmesi gerekiyor. Ve şimdi yine hiç zincir çekmeden hemen şu örneğimizin tepesindeki zincirin ortasına boşluğa batıyorum. Zincire değil de boşluğa batıyorum ve sabitledim. Hiç zincir çekmeden yine yana geldim ve yine dokuz tane ikili trabzanla doldurmaya devam ediyorum. Ve bu şekilde yine sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Bakın gayet harika bir model. Sıra sonundayım yine arkadaşlar. Bakın buraya sabitledim. Hemen kenarıya da yine başlarken de içine beş tane trabzan yap, şey pardon dört tane trabzan yapmıştım arkadaşlar. Zincirle beş tane demiştim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, üç, dört, dört tane ikili trabzan yaptım. Hemen şimdi boşluğa değil beşinciyi de arkadaşlar şöyle zincirin ortasına batıyorum ve bir ikili trabzan daha yapıyorum ki kenarıyı şöyle düzlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Şu en baştaki tepeyi atlıyorum. Şöyle bir, iki, üçüncü olması lazım arkadaşlar. bir, iki, ikinciyi de atlıyorum ve üçüncüye bir zincir çektikten sonra şöyle batıyorum hemen. Ve şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın yine bir alt sırada yaptığımız bir, iki, üçüncü trabzana yine sık iğne ile bağlıyorum ve bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tepelerde arkadaşlar üç zincir çekip bir, iki, üç trabzan atlayıp dördüncü trabzanın tepesine batıyordum. bir, iki, üç, dört zincir, aralarda dört zincir. bir, iki, üç, üçüncü trabzana batıyorum. Sık iğne ile bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tepedeyim. bir, iki, üç zincir, üç trabzan atlayıp dördüncü trabzana ipimi sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar yine gidiyorum.
Aralarda şu boşluklarda dört zincir, şu tepelerde üç zincir. O şekilde sıra sonuna kadar yine gidiyorum. Yine sıra sonundayım arkadaşlar. Bakın tam tepeye battım, üçüncüye battım. Yarım bu sefer arkadaşlar. Evet, üçüncü trabzanımın tepesine sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Ve hemen köşeye şöyle batıyorum. Ve yine şöyle sık iğne yapıyorum. Zincirin ortasına batıyorum arkadaşlar. Onu unutmayalım. Sabitlemek için şöyle sabitledim. Ve bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Şu boşluğa tekrar şöyle sık iğne yapıyorum. Hiç zincir çekmeden şu araya yine dokuz tane ikili trabzan yapıyorum. Bu dokuz tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen bakın modelin tepesindeki üç zincirin ortasına yine şu boşluğa batıyorum burada. Hiç zincir çekmeden yine yana geldim ve yine bu şekilde arkadaşlar. Kafanıza takılan olduğu zaman arkadaşlar kenarları nasıl olacak? Ee, bir sırası zaten düz gidiyor. Ben de biraz modelimi yükseltip geleceğim. Kenar dönüşleri de size anlattım. Şöyle arkadaşlar tam çıkmadı sanırım. Hemen biraz yükseltip geliyorum. Şu bit- arkadaşlar şu bitişi de tekrar göstermek istiyorum. Şöyle bitti. dokuz tane doldurdum. Şurada bir zincir çekip atlamıştım arkadaşlar. Bir tane trabzan tam ortasına bakın. Şöyle trabzan yapıyorum. Kenarının düz olması için. Bu şekilde zaten devir daim ediyor arkadaşlar modelimiz. Ee, tekrar videoyu geriye sardırıp anlamadığınız yerlerde tekrar izleyebilirsiniz. Evet, modelimi yükselttim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet harika şık bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.